Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Odamı göstereyim size, ev turu çekiyorum. İşte buradan böyle giriyor. Şöyle detaylıca. Burada laflar var böyle öyle iniyor böyle bir şey. Bak burada bunlar var. Burada böyle. İşte böyle arkadaşlar. Böyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki kanalımda izleyin. Çok mutlu olurum bakın bak. Çok mutlu olurum. Yani ondan dolayı. Sizleri çok severim yani. Çok güzel. Gösteriyorum. Evet. Arkadaşlar. Böyle ediyoruz. Şey yapıyoruz. Yani böyle çok mutluyum böyle bir şey olduğu için. Benim kanalımı izlediğiniz için çok mutluyum. Arkadaşlar yani. Ondan dolayı. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yani onu demeyi unuttum. Sizleri çok seviyorum ben. Yani bayılıyorum. Şimdi çok mutluyum. Canım benim. Uykusuz akmaya ve mi my le e. Arkadaşlar çok mutluyum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.